Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylar var. Saul Niguez bugün gene bir açıklamada bulundu ve burada Trabzonspor'un adını geçirdi. Aslında biz Filipe Luis onu aradı, gel aman koş falan dedi diye böyle haberler çıktı hatırlarsanız. Bizler bunları konuşmuştuk ama işin aslı nasılmış biraz oradan bahsetti. Ufak oradan değerlendireceğiz. Biliyorsunuz başkana bir iftira atıldı. Burada başkan bir düzenleme yaptı. Bir yayına bağlandı. Orada açıklamalarda bulundu. İşin aslının ne olduğunu söyledi ama işte çamura dize kalsın. Gerçekten bu şekilde düşünülüyor. Yıpratılmaya çalışıldı burada başkanımız ama buradan da alnının akıyla çıktığını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz sabahki videomda söylediğim bir kanat forvet transferi devre arasında birinci önceliğimiz demiştim. Dün bir isim geldi. Bugün yine bir isim geldi. Bu oyuncu sizinle beraber paylaşacağız. Ve bu şimdi konuşacağımız oyuncu konusunda özellikle bir bağlantı var. O bağlantıyı sizinle beraber paylaşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Zubkov sakat. Sakatlığından dolayı antrenmana katılmamıştı. Bugünkü antrenmanı takip edeceğiz. Yarın büyük ihtimalle denemesini yapar. Bugün yapmayacak diye biliyoruz ama yarın yapar. Belki de bugün çıkacak. Orasını kestirmek zor. İyi hisseder. Bugün çıkacağım der ama oyuncu denemesini yapacak. Yarın Cuma günü ter idmanına tam full katılırsa Zubkov oynar. Ama onun dışında Zubkov şu ana kadar an itibariyle takıma katılmadı. Bunu iki gündür konuşuyorum. Bir haftadır da sakat olduğunu söylüyorum. Ve Zubkov'daki durumu herhalde bugün akşam saatlerinde daha da net öğreniriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi Saul Niguez diyor ki Trabzonspor'la görüştüm. Hatta neredeyse her şey hazırdı. Ancak Rio Janeiro benim ve ailem için daha iyi seçenekti. Flamengo'dan yeni bir başlangıç yapmanın doğru olduğunu düşüncesine vardım diyor. Transferinde şöyle diyor. Filipe Luis etkili oldu diyor ama diyor Filipe Luis transferin anahtarı değildi diyor. Bakın ilk defa bunu yayın ilk defa bunu bu şekilde söyledi. Biz hep şöyle düşündük. Filipe Luis aradı. Atla gel ben seni istiyorum dedi. Bu transferi bozdu diyorduk. Ama şöyle bir detay var. Bana sadece kulübün resmini atmış arkadaşlar. Kulübün fotoğrafını atmış. Oyuncuya sadece bir fotoğraf göndermiş. Onun dışında oyuncuyla konuşmamış. Onun dışında oyuncuyla irtibata geçmemiş. Oyuncuyla resmini atıyor. Daha sonra menajerler üzerinden konuşma gerçekleşiyor ve Saul Niguez gidiyor. Bunu bu şekilde söyleyelim. Oyuncunun Filipe Luis işimizi bozdu diye düşünüyorduk ya. İşin aslı oyuncuya orası ailesi için daha cazip geldiği için oyuncu oraya gittiğini bugün ilk defa açıkladı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi ee, Başkan Ertuğrul Doğan'la alakalı biliyorsunuz Papara'yla alakalı gerçekten çirkin bir iftirada bulundular. Bunu bilerek konuşuyorum ki duyulsun, öğrenilsin. Bugün bile kaç kişi bana bununla alakalı soru sormuş. Başkanımızın burada e, hani bir para geliyor. Bu paranın neden geldiğini açıklamış başkanımız. Belgelerle beraber açıklamış.
dört yüz seksen beş milyon T L'lik maden devrinden dolayı, şirketle alakalı bir durumdan dolayı para geliyor. Bunu e, gazeteciye söylüyor. Gazeteci yayında paylaşıyor. Bugün bunlar hala konuşuluyor. Bunlar kulübümüzü, başkanımızı yıpratmak için yapılıyor. Bilinçli yapılıyor. Operasyona devam ediyorlar. Şu an işler iyi gidiyor. Bizim burada başkana, yönetime, camiaya sahip çıkmamız lazım. Bununla alakalı yorum yapanlara, bununla alakalı bir şey söyleyenlere de kardeşim adamın şirketiyle alakalı bir durum var. Kulübümüzde bir bağlantısı, bir alakası yoktur diyerek lafı ağzına tıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var ama işte olay ne? Olay tamamen şu arkadaşlar. Aman biz konuşalım, söyleyelim, birileri bunu konuşacak. Şimdi gerçekten bak bana bile söyle, bana bile soruyorlar. Diyorlar ki arkadaşlarımız bile ya sizin başkana böyle bir şey olmuştu, sizin kulübede böyle bir şey yapılmıştı. Böyle bir şey yok abi. Bak Galatasaray, Fener, Beşiktaş hiç kimse bizim umurumuzda değil ama onların arasındaki en masum takım biziz. Hiçbir şekilde de alakamız yok ama bu görüyorsun işte onun adam yetmiş beş milyon euroya transfer yapıyor. Kimse bir ağzını kulu, bir insan evladı ağzını açıp bir şey söylemiyor. Bizim abi şu mütevazi Uğurcan Çakır'dan gelen parayı bile borca yatıracağız diyen bir yapılanmaya birileri bir şeyler söylüyor. Bu enteresan birazcık tabii ki de. Şimdi bugün enteresan bir isim daha gündeme geldi. Kanat forvette oynayan oyuncu Peter Olayinka. Bakın şimdi son dakika Trabzonspor takımımız devre arasında Nijeryalı yıldız Peter Olayinka'yı gündemine aldı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu özellikle güçlü, defans arkasına sağlam koşular atabilen, dayanıklı, kontra oyununu iyi oynayan gerçekten etkili spliter bir oyuncu. Nijerya milli takım formasını dört kez giymiş. Boy bir seksen sekiz. Oyuncu e, iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. Sona erecek. Karadeniz devinin kurmaylarının devre arasında şu anda market değeri dört milyon euro olan futbolcu için harekete geçmesi bekleniyor diye bir haber var. Oyuncu gerçekten çok çalışkan, çok güçlü, dinamik bir oyuncu. Peter Olayinka. Şimdi Peter Olayinka'yı şöyle gösterelim. Bu oyuncuyu değerlendirme yapacağız. Özellikle kulübümüz arkadaşlar bir kanat forvet alacak. Şekilleniyor. Kızıl Yıldız'da şu anda iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitecek. dört milyon euro piyasa değeri var oyuncunun. Hatırlayın Kızıl Yıldız'da bir orta saha oyuncusuyla bir girişimimiz olmuştu. Bir girişimimiz olmuştu Kızıl Yıldız'la beraber. Hatta sekiz numara için. Orada olmamıştı son dakika. Orada bir bağlantı var belli ki. Ama bu oyuncunun sözleşmesi bittiği için Kızıl Yıldız'da bir alakamız olmayacak. Onlar bize oyuncu vermez demeyin. Gent'te oynamış. Oradan transfer olmuş. Slavia Prag'a geçmiş. Başka takımlara kiralamış. En son Kızıl Yıldız bedelsiz bir şekilde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında almış. Bu sezonda toplam dokuz tane maç oynamış. Bir tane gol atmış. Ligde üç maçta bir gol atmış. Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde de maçlar oynamış oyuncu arkadaşlar. Oyuncu sözleşmesi bitiyor ve ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor oyuncunun. Oyuncunun oynadığı mevki bu sezon sağ kanatta iki, orta sahanın solunda iki, santraforda bir, sol kanatta bir maç oynamış. Slavia Prag'da yüz seksen üç tane maçta elli gol yirmi altı tane asist yapmış. Kızıl Yıldız'da altmış dört maç on beş gol on asist yapmış.
Bu oyuncuyla alakalı bugün birkaç kişiye de sordum. Özellikle bu sabah çıkan bir haberdi. Ben videoyu çektikten sonra çıktığı için artık arayı yakın tutamıyoruz arkadaşlar. Zaten izlenmelerimiz ciddi düşük. Bir de araya yakın tutsak diğer videomuz tamamen ölecek. Onun için bu saate kadar bekledim. Gecede bir canlı yayınımız on bir gibi bir canlı yayınımız olur Allah'ın izniyle. Takip edin. Burada bu oyuncu gündeme geliyor. Kızıl Yıldız'da oynayan oyuncu, iki oyuncuyu da aynı anda izlediğimizi düşünüyorum. Hem sekiz numaramız vardı orada, hatırlayın, vazgeçildi. Bir de bu oyuncu. Bu oyuncunun Trabzonspor takımımız kurmayları tarafından onaylandığını düşünüyorum. Sözleşmesi de bitiyor. Devre arasında böyle bonservis vermeden bir fırsat transfer arıyoruz. Diatta da aynen böyle, bu oyuncu da aynen böyle ama bu oyuncuyla alakalı biraz daha e, olumlu görünüyor gibi gözüküyor iş. Bakın ben bunu şimdiden size söyleyeyim. Peter Olayinka'yı düşünün. Aklınızın ucunda bir tarafında dursun. Yarın bugün bu oyuncuyu konuşuruz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde, çünkü duyumum bu şekilde altı, sekiz, on, on bir tane kupa almış oyuncu toplamda ve Trabzonspor takımımızın gündemine gelmiş arkadaşlar. Şimdi maçımız var. Bugün tabii e, sahaya çıkacak mı Zubkov çok önemli. Bazı arkadaşlarımız e, Sikan oynasın Zubkov'un yerine diyor. Sikan, işte Augusto ileride onu açıyor. Ya arkadaşlar üç tane santraforla çıkmak biraz bana riskli geliyor. Ben bilmiyorum ne diyorsun. Sonuçta deplasmana gideceğiz. Yani Sikan'ı attın, Augusto'yu attın, onu açıyor attın. Üçü de santrafor arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Kenarda Olagbey, kenarda Muçi var. Kanatlarda da oynuyor çünkü biliyoruz. Kenarda Cihan Çanak var şu anda. U on dokuz takımında yetmiş dakika oynadı. Gayet iyi. Yani orada oynatabileceği şu an aklıma gelen hani e, yani Visca varken gidip de bunu yapmak biraz aklıma yatmıyor, onu söyleyeyim. Burada böyle bir durumumuz var. Olagbey'i oynatabilir. Şimdi e, Zubkov olmazsa hoca Olagbey'i oynatma ihtimali yüksek olabilir. Augusto'yu sağa atıp Olagbey'i sola koyabilir. Özellikle deplasmanda geniş alan bulursak orada Olagbey'i kullanmak istiyor olabilir. Benim yorumum bu şekilde. Ya şimdi yorumlarımız elimizden geldiğince yapıyoruz. Herkesin futbol bilgisi kendisine. Bugün bir tane arkadaşımız bize futboldan anlamıyorsun yazmış bana ama canı sağ olsun ama yani şunu söyleyeyim. Ya futboldan anlayıp anlamama konusu değil. Olay herkesin bakış açısı. Benim bakış açım bu şekilde. Senin bakış açın farklı olabilir. Onun için oralara çok ya sen onu oyna dedin de onun orada ne işi var da sen futboldan anlamıyorsun. Bunlara gerek yok abi. Keyif alalım. Strese, sıkıntıya girmeyelim. Bak ne güzel. Transferden koptuk. Keyifli videolar çekiyoruz. Şu an mesela transfer dönemimde günde elli bin izleniyordum abi. Şimdi on bin izleniyorum. Yemin ederim şu an daha keyifli. Sizlere futbol anlatıyorum, taktik anlatıyorum. O geliyor, bu geliyor. Şimdi bir tane oyuncu konuştuk. Konuşmamız lazım. Geldiği için konuşuyorum ama şöyle bir matematiğini yaptığımızda sahanın daha keyif alıyorum ben sizlerle beraber. Futbol konuşmak daha keyifli. Mesajları da alıyorum. Instagram sayfamı zaten kilitliyorsunuz. Allah razı olsun hepinize. Bugün elimden geldiğince, bugün biraz da boşluğumuz oldu. Elimden geldiğince birçok arkadaşımla sohbet ettim. Katılımlar, mesajlar muhteşem. Hepinizden Allah bin kere razı olsun arkadaşlar. Bizi destekliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi e, buradaki durumumuz bu şekilde. Bakalım önemli bir maç. Rize Spor maçı kırılma maçlarından bir tanesi. Bir seri yapmamız lazım.
Rize Eyüpspor. Banko abi, Eyüpspor'un başına Orhan Ak geldi. Yani Eyüpspor'u da yeneriz. Rize'yi de yeneriz. Galatasaray maçına şöyle aslan gibi, baba yiğit gibi gideriz Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Pina biliyorsunuz Dünya Kupası'na gitmeye hak kazandı. Değerine değer kattı. Bu da bizim için güzel bir haber. Oyuncumuzu değerleniyor. Oyuncumuz daha çok ciddi anlamda bir pazara çıkacak. Albenisi olan bir oyuncu. Dikkat çekecek. Yaşı çok genç. Tam turnuvada aranan o gelecek vadeden oyuncular arasında geliyor. Pedro gitti. Açık ve e, ne, ne açıkça söyleyeyim. Yerine Pina dolduramaz diye düşündüm. Net. Ama Pina iyi işler yapmaya başladı. Özellikle son iki üç haftadır motorunu açtı. Pedro yedi milyon euro dolara sattık. Pina'yı belki on milyon dolara satarız. Öyle de bir görüntü olabilir arkadaşlar. Çok uzatmıyorum. Allah'a emanet olun.